Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, yine çiftimiz 150'inci, A Alina Vozdan, Kozmetiko İnchart Vozdan'ın yayına hoş geldi. Ben de bu paylaşımı kanalımda sizin için yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Yine çiftimizden gelen muhteşem paylaşımları. her zaman izleme istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp tutmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Güzel olunca abone olun. Hizmet konu çatma renkli Renk ve renk paylaşımlarına anında görmek istiyorsanız kanalımı izlemeyi, bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşçakalın.